Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir myclub videosuyla beraberiz. Bugün Barcelona ve Real Madrid top açılımı var. Kulüp selection'ları var. Tabi ondan önce online bilgiye bir bakalım neler varmış. Online bilgi diyoruz. Hemen şuradan bir bakalım arkadaşlar. Daha önce okumadıklarım da var. Neymiş? İspanya ile alakalı Box Draw gelmiş. Yani koleksiyoncu kutusu gelmiş. Barcelona ayrıntısına birazdan bakacağız. Club Selection, Real Madrid Club Selection. Onun da ayrıntısına birazdan bakacağız. İspanya Ligi ile alakalı Lig Challenge gelmiş. Evet, 3 maçın tamamını kazanırsanız 2 tane DP antrenörü veriyormuş 4000'lik. Toplam 6 tane alabilirsiniz ondan. Team Strength Challenge, bunlar da devam eden turnuvalar. 2999, 3999, 4000 ve üzeri gücünüz olması lazım. Hemen şimdi gidelim top açılımımıza. Temsilciler, özel temsilci ve Real Madrid, Barcelona. Bunlar da matchday'den kazandığım ve açmadığım toplar var. Gümüş ve altın. Şimdi ilk önce Real Madrid için bir profile gidelim. Kimler var, kimler yok. Burada Casemiro var. İsterim. Ramos zaten var elimde. Benzema'ya gerek yok. Çok forvetim var. Kroos, Varane, Courtois var. Hemen ilk topumuzu açalım. Club Selection olduğu için tabii ki İspanya'ya gidecek. Ve kim geliyor? Sağ ayaklı. 8 numara sanırım Kroos bu. Evet, Toni Kroos. İlk topumuzda Kroos geldi. Diğer iki topumuzu da açalım bakalım kim gelecek. Fena bir top açılımı değil. Yani çok çok iyi değil ama çok da kötü değil. Hemen ikinciyi de açıyoruz. Bundan kim geliyor bakalım. Yine İspanya'ya gidiyor. Sağ ayaklı biri, yine uzun kollu. Ramos mu bu? Evet, 4 numara Ramos. Sergio Ramos. Elimde vardı, artık DP antrenör yapıp birbirine basacağız bunları.
Ve Real Madrid'den son topumuz ama önce Barcelona'ya bir gidelim. Bir de onların profiline bakalım. Kimler var? Lionel Messi var, tabii ki isterim. Busquets isterim. Griezmann istemem. Yani bakalım kimler çıkacak. Hemen ilk topumuzu açıyoruz oradan. Sağ ayaklı bir oyuncu. Pique sanırım. Sakallarına göre Pique. Evet, 3 numara Pique. Gerard Pique geldi. Pique'nin gri kart elimde vardı zaten. Artık onu buna basarız. Şimdi ikinci kartımızı açıyoruz. İkinci top açılımımızı yapıyoruz. Yine sağ ayaklı bir oyuncu. Sergio Roberto sağ bek. Sağ bekte bir tek zaten elimde kimliği vardı. Kullanabiliriz fullleyip belki. Şimdi Real Madrid'den son top açılımımızı yapalım. Ve son topumuzu açıyoruz Real Madrid'den. Bakalım kim gelecek. Evet, kaleci Courtois geldi. Elimde Neuer var, Alisson var, Szczesny var. Başka Hugo Lloris var. Yani çok da kaleci ihtiyacım yoktu ama Courtois da iyi bir kaleci. Donnarumma var en önemlisi. Şimdi de gidelim ve Barcelona'dan son topumuzu açalım. Hadi bir Messi. Vermez ki, bir Messi verse. Yani Busquets de olabilir. Kim geliyor? Sol ayaklı. 7 numara, saçları uzun. Kim bu? Griezmann. Antoine Griezmann. Griezmann'da gri kartı vardı. Onu da buna DP yapacağız artık. Bu şekilde Barcelona ve Real Madrid'deki top açılımlarımızı bitirdik. Şimdi koleksiyoncu kutusundan açalım bir iki tane de. Çünkü orada 600.000 GP'miz var. İlk topumuzu açıyoruz. Evet, yine İspanya'ya gitti. Oo, kaleci kim bu? Courtois. Courtois'ın gri kartı da geldi. Artık bunu öbürüne basacağız.
Bakalım şimdi kim gelecek? Koleksiyoncu kutusunda ikinci topumuzu açıyoruz. Yani 600.000 GP var. Onun bir kısmını kullanacağım. Yine İspanya'ya gidiyor. Yine mi bir kaleci ya? Evet, Claudio Bravo. Hakikaten bravo yani. Ve üçüncü top açılımımız, o da İspanya'ya gidiyor. Kim bu sağ ayaklı? Getafe mi? Getafe'den Angel geldi. İyi, en azından altın verdi yani, gümüş falan vermedi. Bakalım şimdi kim gelecek sırada. Böylelikle 100.000 GP harcamış olduk. Yine altın top. Real Madrid'den kim bu? Mendy mi yoksa? Her sene veriyor bu oyuncu. Evet. Mendy. Sol bek. Geçen sene de 3-4 tane vermişler herhalde bundan bana. Evet, tam 100.000 GP harcamışız. 4 kere top açmışız. 5. Açıyoruz. 125.000 GP harcamış olduk. Yine mi Getafe forması? Evet, Getafe'den Kurukella. Öyle mi okunuyor? Nasıl okunuyor? Cucurella. Cucurella geldi arkadaşlar. Şokella der gibi bir ismi var. 6.'yı açıyoruz. Her birinde 3 oyuncu veriyor. 6 kere 3 18. 18 tane oyuncu vermiş oldu şu an bize. Bu son açtığımızda bakalım 18.ler kimler gelecek. Altın top Valencia forması sanırım. Evet, Valencia forması Gaya geldi. Elimde inanılmaz derecede sol bek stoğu oluştu şu an. 7. kez açalım. 175.000 GP harcamış olduk böylelikle. Ha, ilk defa bağımsıza gitti bu arada. Altın top Olympiakos'tan Envilla.
Defansif orta saha Emila. Ona da hoş geldin diyelim ve devam edelim. Bu 8. top açılımımızla birlikte tam 200.000 GP'yi harcamış olduk. Sol ayaklı siyah top Griezmann, yine Griezmann. Elimde oldu 3 tane Griezmann. Sanırım biz bu GP'leri bitireceğiz açmışken. 9.'yu açıyoruz. Bir kaleci verdi. Oo, Oblak. Jan Oblak. Yani siyah kartı 91 olan bir oyuncu, yani hormonlu kartı olmayan siyah kartı 91 olan bir oyuncu. Herhalde hormonlusu gelse 94-95 ile başlar bunun. Sanırım bu kadar yeter bugünlük. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basmayı unutmayın ki ona göre kendimizi geliştirelim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Teşekkür ederiz.